Ailene, sevdiklerine, evine, dünyadaki yerine ve kendi hayatına kavuşmak. Yeniden bir aradayız artık.
Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi dün gece altı yüz kırk birinci bölümün yeni fragmanı yayınlandı ve fragmanda gördüğümüz sahneler bizleri çokça heyecanlandırdı. Fakat yeni sezon kadrosunda sadece bir eksik var. Bu eksik tahmin edeceğiniz üzere Mesut Komiser. on sekizinci sezona efsane bir şekilde başladık. Tek eksik dediğimiz gibi Şevket Çoruh yani Mesut. Umuyoruz ki on sekizinci sezon ortalarına doğru geri döner ve yarıda kalmış hikayeyi devam ettirir. Ayrıca altı yüz kırk birinci bölümde Hakan ve Aylin sahnelerini görmeye başlayacağız. Arka Sokaklar izleyicisi Ayhak sahnelerini görmeyi çok istiyordu ve D Medya beklediğimiz sahneleri hazırladı diyebiliriz. Son olarak ise Mesut'un geri dönmesini isteyenler kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmasın. Hoşça kalın.